Buralıyım da benim için değişmez yani. O varlığı da boş benim için, yokluğu da boş yani benim için.
E, yetkililere teşekkür ederiz. Yani sonunda kaldırdıkları için.
E, her zaman değişime aç olan bir noktada olmalıyız. Değişim her zaman daha güzellikleri getirecektir. Umarım e, yapılan tekrardan geri yapı e, aynı güzelliği korur. İnşallah mesela daha da güzel bir noktada korur. Bundan dolayı e, ben çok farklı ve çok değişik, yani çok kötü bir noktaya getireceğini düşünmüyorum.
Başta hükümetimiz olmak üzere, Tayyip Bey olmak üzere tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. yirmi yıldan beri ülkemizi kalkındırıyorlar. Şehirlerimize kadar geldiler. Eskiyi yeniliyorlar. Yani kolay değil, eskiyi yenilemek kolay değil. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bak şimdi şurada oturduk. Ufkumuz açıldı. Daha otururken bile ufkumuz açıldı.